الرجيم.
Maşallah.
الذي أطعمهم من خوف. الله أكبر.
فذلك الذي يدع اليتيم.
الكوثر. فصل.
Kur'an'ı bilmeyenler, yüzüne okumasını bilmeyenler, eğer yüzüne okumasını öğrenirlerse, öğrenmeye çalış, çalışırlarsa, onlar da en hayırlı işi yapmış olurlar. Biz diyoruz ki bir Müslüman olarak herkes Kur'an-ı Kerim'i okumasını öğrensin. Bugün ülkemizde yüzde doksan dokuz diyoruz, hadi yüzde doksan sekiz olsun. Yani ülkemiz nüfusunun yüzde doksan sekizi doksan dokuzu Müslüman. Peki ne kadarı Kur'an-ı Kerim'i okuyabiliyor diye sorarsanız bu yüzde ellilerin altında. Demek ki yarısı, Müslümanların yarısı Kur'an-ı Kerim'i okuyamıyor. Bunun için fırsatları değerlendirelim. Yani camilerimiz açık, camilerimizde Kur'an dersleri var. Hocalarımız sizi bekliyor. Kur'an kurslarımız açık elhamdülillah. dört yaşından yaş sınırı yok, ileriye doğru seksen yaşına doksan yaşına kadar Kur'an-ı Kerim'i öğrenememiş vatandaşlarımız buyursunlar. Hocalarımız sizi bekliyor. Şimdi okullarımızda, Türkiye'de bütün okullarda, ortaokullarda, liselerde seçmeli Kur'an-ı Kerim dersi var. Bu bir fırsattır. Neden konuldu seçmeli Kur'an-ı Kerim dersleri? Kur'an-ı Kerim'i çocuklarımız, öğrencilerimiz tam vaktinde öğrenilebilecek en güzel yaşlarda öğrensinler. Çünkü bizim için en büyük mucize nedir? Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Hakk'ın nasip etmiş olduğu en büyük mucize olan Kur'an-ı Kerim'i Cenab-ı Hakk'ın kendisine nasip etmiş olduğu o ömürde kaç yaşında ne kadar ömür nasip ederse etsin, en büyük mucizeyi öğrenememiş Olmak hakikaten yani bir Müslüman için doğru bir şey değil. Bunu yapalım. Onun için mesela okullarımızda yedi Şubat'a kadar seçmeli derslerin seçme işi devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı olarak yedi Şubat'a kadar böyle bir e, seçme süresi takdir edildi. Onun için tam zamanında çocuklarımız bu dersleri seçsinler, öğrensinler, anlamaya çalışalım. Kur'an-ı Kerim'i sadece böyle yüzüne okuyup onun manasını anlamazsak tabii ibadet etmiş oluruz. Bu da çok güzel bir şey.
Hocamızı, Yozgat İl Müftümüz Ali Gülden hocamızı, Sivas İl Müftümüz Ahmet Celalettin Altunkaya hocamızı ve Amasya İl Müftümüz Durmuş Ayvaz hocamızı.
Muhammed,
Hemen bu taraftaydı.
Muhammed, Muhammed, Muhammed. Geç.